Oğlum sen Melisa'nın abisi değil misin? Senin ne işin var bu sınıfta? Demek ki sen de çakmışsın be.
Yalnız Londra'da okudum ben.
Gel ben sana göstereyim paketi, gel. Paketi göstereyim ben sana. Sen de çekil be.
Sister mı?
Bayıksın ya çünkü.
Ben son derece normalim biliyor musun? Abartılı haller senin tarzın.
Seni neden kıskansın? Sen bir kendine bak istersen, bir de ona bak.
Vallahi bakıyorum ama hala kendimden yana kullanıyorum biliyor musun?
Sen kimsin be?
Kadir. Ömer'in abisiyim.
Ben Kadir. Deli Kadir ulen.
Espri mi yaptın lan sen?
Esprini s**eyim lan senin.
Bu kızı sevdim. Bu biraz akıllı gibi.
Nadir akıllı cümleler duyuyorsundur ya. Ondandır kardeşim.
Arkadaşı ben alacaktım yalnız. Kendini bir güzel benzetecektim de.
Sen git kendini benzet Berk. Hayatında hiçbir zaman evet ben bunu istiyordum ve başardım diyemeyeceksin. Çünkü ailen senin için çoktan her şeyi hazırlamış. Evet bence sıkıcı, hatta birazcık da acıklı.
Ne oluyor lan? Ha?
Aranızda birinin aklının çalışıyor olması ne güzel. Biriniz mesela sınırı geçince öbürü hop hemen tasmasını çekiveriyor. Helal vallahi size.
Benim kimsenin tasmasını falan çektiğim yok. Üç kuruşluk egonuza çarpışıp da eğitim hayatımla oynayamam.
Zavallıların yaşadığı yere bak.
Sensiz zavallı, terbiyesiz. Lafını bil.
Uuu. Asiye.